Hazır mısın?
Hazırım.
Kaybetme korkusu. Ne düşünüyorsun?
Bu korku varsa zaten aklında artık kaybetmişsindir.
Hmm. Kaybedeceksindir sanki.
Hayır.
Hmm.
Kaybetmişsindir ama kaybetmiyormuşsun gibi yaşamaya devam ediyorsundur. Çünkü kaybetmeyi artık zihninde resmetmeye başlıyorsan kaybetme süreci başlamıştır ve o elinden gitmiştir artık. Çünkü sen kaybetmeyeceğim diye kendin olmaktan uzaklaştıkça o şey de senden uzaklaşmaya başlıyor.
Hmm.
Çünkü aslında bazen onu kazanmaya o kadar büyük bir cesaretin var ki içinde. Belki o şeyi çok sevdiğin, çok değer verdiğin için bir türlü gereken aksiyona geçememek, kaybetme korkusu adını verdiğimiz şeye dönüşüyor. Ama bu korku ne zaman olsa dikkat et, bak geçmişine. Aslında günün sonunda o kaybettiğin şeyle yüzleşiyorsun zaten.
Kaybediyorsun yani günün sonunda diyorsun.
Doğru.
Mantıklı çünkü kaybetme korkusunu sadece kaybetmek istemediğin şeyler üzerinden yaşıyorsun.
Neyi kaybetmek istemezsin?
İşte bir söz var ya, umursadığın her şeyin kölesi, umursamadığın her şeyin sahibi olursun diye bir düşünce var.
Doğru.
Çok doğru. Senin söylediğinle birlikte güzel pekişti bende. Çünkü birisini çok seviyorsun, kaybetmekten korkuyorsun. Dediğin gibi o zaman sen kendin olabiliyor musun o insana karşı? Çünkü onu kaybetmekten korktuğun için onu ne yapsam kaybetmem diye düşünerek hareket etmeye başlıyorsun aslında. Olduğun insan gibi hareket etmiyorsun. Ve günün sonunda olduğun insan gibi hareket etmediğin için, her düşündüğünü de söyleyemediğin için günün sonunda kaybetmiş oluyorsun. Yani bir paradoks var. Sadece kaybetmekten korktuğun şeyi kaybedersin.
Ve aslında konu onu kaybetmek değil. Kendini kaybediyorsun. O yüzden onu da kaybediyorsun.
Onu kaybetmemek için kendini kaybediyorsun. Çok doğru. Günün sonunda abi sakınılan göze harbiden çöp batıyor ya. Ozan, birine aşık oldun. Her zaman mantıkla açıklayabilir misin neden o insana aşık olduğunu?
Asla. Ama aşık olduğum kişiyi mantığıma bürümek isterim.
Aa, evet, güzelleme yapıyorsun.
Çünkü o kadar seviyorum ki gözlerim ışıl ışıl, onu gördüğümde dünyam değişiyor. Onu sevmeye devam edebilmek ve onun için bir şeyler yapabilmek için onu mantığa doğru çekmeye çalışırım. Onu seviyorum çünkü çünkü çünkü.
Hı hı.
Bunlar aslında onu kağıda yazarken çıkıyor aklımda. Ama içime yazmama gerek yok. Çünkü içimde sayfalarca.
<sighs> Şu oluyor ya çünkü. Mesela birinden hoşlanıyorsun. Hem kendine hem yakınlarına Neden o insandan hoşlandığını mantıkla açıklayacak cümleler arar halde buluyor herkes kendini.
Doğru.
Ya da meşhur şey vardı. Dur bu fotoğrafta tam öyle çıkmamış. Aslında çok daha güzel. Bir de şuna bak falan. Kızlarda bu hep şey vardır.
Seçerek gösterirler bir de böyle timeline'da yirmi fotoğrafı vardır.
Evet.
O değil. Şuna şuna bakalım.
Ha, evet o daha aslında böyle değil. Gerçek daha yakışıklı falan diye. Soru aslında burada şuraya geliyor. Kardeşim sen hoşlanmışsın. Sen iyi hissediyorsun. Niye kendine ve daha da saçması başkalarına bunu cümlelerle açıklamaya çalışıyorsun? Zaten cümlelerle açıklanacak bir şey olsa adına aşk mı deriz? Ki aşkın kelime kökeni bu arada bir sarmaşıktan geliyor bildiğim kadarıyla.
Hmm.
Evet, etrafındaki çiçekleri sararak ve onların ölmesine sebebiyet veren ve bu şekilde etrafı saran bir sarmaşıktan alıyor ismini aşk. O yüzden zaten bu bizi saran, kalbimizin odalarını kaplayan ve belki içerideki mantığı öldüren bir çeşit sarmaşık. Bunu nasıl mantıkla açıklayacağız?
Ama bir de aşk böyle yanan bir alev topu gibi. Şimdi onu elinle tutabilmen mümkün değil. Onu bir yere koyman lazım.
Hı hı. Hı.
Koyduğun zaman da ona iyi bakabilmen için bir masa gibi dört ayağının yere basması lazım. Aslında bunun için aşkı mantığa bürüyerek onun sağlıklı yaşayabilmesi için saygı, sevgi, dürüstlük, samimiyet gibi bir masanın dört ayağına benzer şeylerle onu hayatta tutmaya çalışıyoruz.
Hı.
Buna varım. Aşık olduğun kişiyi mantık çerçevesinde tanımlayıp o masanın ayaklarını yere oturtabilirsin. Ancak şuna yokum. Ortada aşk yokken sadece masanın dört ayağı var diye onun adına aşk demeye yokum.
Üzerine bir tane söz söylemem. Bravo.
Aşk demişken Özdemir Asaf der ki, bakarken kıyamamak mı yoksa doyamamak mıdır aşk?
Hı. Doyamamaktır ya bana göre. Çünkü her şeyden o kadar hızlı sıkılıyoruz ki. Her şeyden ama. Bir insanı her gün üst üste saatlerce görmene rağmen ondan sıkılmamak, ona doyamamak bence en güzel tasviri, ama aynı zamanda kıyamamak sevginin en önemli belirtisidir.
Aşk bakarken kıyamamak, yedikçe de doyamamaktır.
Güzel. Şair de uzunu kısa söyleyendir.
E, o yüzden adım Ozan.
Bilmişler.
Soru.
Hı.
Bir şeyin fiyatına bakmadan satın alabilmek mi yoksa sabahları alarm kurmadan uyanabilmek mi daha değerli?
Sabahları alarm kurmadan uyanabilmek.
Ama bir şeyin fiyatına bakmadan satın alabiliyorsan eğer, sabahları da istediğin kadar uyuyabilme şansın yok mudur?
Yok ya, hayır, öyle bir denklem yok bana göre. Çünkü bir şeyin fiyatına bakmadan satın alabilecek kadar paran olması için zamanın ne kadarını sattığınla alakalı bir şey var. Ben şunun altını çizmek istiyorum her zaman. Zaman en değerli para birimidir. O yüzden sen zamanının çoğunu harcıyorsan Bunun karşılığında fiyatına bakmadan alışveriş yapabiliyorsan çok pahalı bir alışveriş yapmış oluyorsun. Birazcık fiyata bakıp ama alarm kurmadan kalkabilmek, o dengeyi daha güzel sağlayabilmek bence daha kıymetli.
Doğru. Sergio, belirsizlik hakkında ne düşünüyorsun?
En kötü şey hayattaki herhalde. Oğuz Atay'ın çok güzel bir sözü var bununla ilgili. Der ki güzel şeyler birdenbire olur. Öyle uzayan heyecanlardan ya çok kötü sonuçlar çıkar ya da hiçbir şey çıkmaz.
Güzel şeyler çabuk olmalı.
Güzel şeyler çabuk olur.
Çabuk olmuyorsa güzel değildir.
Değildir. Bir de şey vardır. Böyle bir yerden bir para bekliyorum. Delikanlılar vardır böyle. Abi bir yerden bir para bekliyorum. O gelsin ben hani çözeceğim diye. O para hiç gelmez. O iş hiç çözülmez. Belirsizliğin uzun sürdüğü yerde gelen sonuç hiçbir zaman beklediğin gibi olmaz. Güzel şeyler ya hızlı olur ya da hiç olmaz.
Peki, bir de şöyle bir söz var. Gemiyi beklemek acı vermez. Asıl acı veren gemi geldiğinde limanda olmamaktır.
Hmm.
O yüzden bazen sabretmek çok uzun sürebilir. Beklemek canını yakabilir. Ama sen gittiğinde eğer o geldiyse daha da çok acı vermez mi?
Giderken limandan kafanda bitirmeden gittiysen o zaman çok acı verir. Çünkü erken vazgeçtiğini düşünürsün. İşte bu depresyonun da temel kaynağı gibi bir şeydir aslında. Depresyonda olan insan, bunu psikologlar böyle açıklar, der ki geçmişte yaşayan insandır. Kolay değil ama bunları yani let it go, bırakmayı öğrenmemiz lazım. Şöyle bir şey vardır, yani gemi suyun içinde yüzer. Yani problemlerin içinde yüzer. Ama onu batıran su değildir. İçine aldığı sudur. Gemi içine su almaya başladığı zaman batar. Sudan sebep batmaz ki. O yüzden biz de problemlerimizden dolayı depresyona girmiyoruz. Ne kadarını içimize alıp içimizde taşımaya çalıştığımıza göre batıyoruz.
Bir de bazen gemi su alıyorsa ve onaramıyorsak bırakalım batsın be. Gerçekten o dibi görmek lazım. Gerçekten o gemi o kayalıklara vurmadan tekrar sağa çıkamayacaksa bırakalım batsın. Öyle bir zamanda sanırım şöyle kafamı kaldırıp bakardım. En büyük buzdağını seçip göz göre göre ona gider çarpardım. Batışı beklemeden buzdağına çarpıp paramparça olurdum. Bence Titanic'in kaptanı da böyle yaptı. Gemi zaten su alıyordu. Dedi ki ben bu gemiyi şu buzdağına çakayım. En azından burada hep birlikte gidelim.
Peki çok önemli bir soru. Jack ve Rose son sahne. Rose'un üstünde yattığı o ahşap parçasında iki kişilik yer var mıydı yok muydu?
Vardı.
Vardı. Vardı.
Peki bir soru daha. Gerçekte bir filmde tam tersi olsaydı, Jack hayatta kalıp da Rose soğuk suyun içinde bekleyip donarak ölseydi buna tepki gelmez miydi?
Aşkı kadınlar başlatıyor. Kadın başlattığı için de erkeğin fedai olması bekleniyor.
Hı hı.
Yani ya canını ya malını ya başka bir şeylerini feda ettiği zaman romantizm oluşuyor.
Hı hı.
Elbette tersi de mümkün. Ama Titanic'in sonunda Jack değil de Rose ölseydi bu bir trajedi olurdu ve hiçbirimiz bunu Hollywood'da izlemezdik.
Biz sevdiğimiz kadınlar için canımızı vermeyi onurlu bir davranış olarak kabul ediyoruz. Ve kadınlar bunu kullanıyor mu acaba?
Kullanan kadına da aşık olmayacaksın. Oluyorsan zaten olduğun an ölüyorsun.
Güzel, beklemeye gerek kalmıyor. Ozan, birisiyle eskisi kadar samimi olmadığını nereden anlarsın?
Hmm. Nasıl anlarsın biliyor musun? O bir zamanlar birlikte baktığın fotoğraflar, videolar, birlikte güldüğün esprileri paylaşan sayfalar karşına çıkıp onu paylaş, gönder tuşuna bastığın zaman ilk önerilen kişilerde o insan çıkmaz. Hmm. Yavaş yavaş böyle aşağıya doğru gelir. Sonrasında da ilk beş altı kişi arasında yoksa işte o çok acıdır be.
Peki, Instagram deyince aklıma geldi. Tek gösterimlik fotoğraf diye bir şey var. Sence tek gösterimlik fotoğraf atmanın yanında getirdiği bir sorumluluk var mı?
Var.
Değil mi?
Tabii ki. Onu kaçırdığın zaman pişman olacağın fotoğraflar olması lazım onlar.
Değil mi?
Doğru.
Yani tek gösterimlik fotoğraf olarak mesela kurabiye atılır mı yani?
Atılmamalı.
Atılmaz. Onun bir sorumluluğu var. Yani eğer bir fotoğraf, bir video tek gösterimlik olarak geldiyse onun beklentiyi karşılamak gibi bir sorumluluğu var.
O sorumluluk da şuradan geliyor.
Hmm.
O tek gösterimlik fotoğraf sende bir heyecan yaratıyor. O heyecana paralel bir fotoğrafsa amenna.
Tabii.
Ama senin dediğin gibi bir kurabiye, trafikten bir sahne ise benim için hiçbir anlamı yok. En azından, en azından bisküvili pasta olsun. Bana yeter.
Hakkını verenlere.
Verenlere.
Evet. Film önerme köşemizde bugün bir film uyarısı yapmak istiyorum.
İzlemeyin.
İzlemeyin. The Great Beauty. La Grande Bellezza. Bu film iki buçuk saatlik İtalyan yapımı, İtalyan bir yazarın hikayesini anlatıyor. İzlemeyin. Bunun yerine belki de en sevdiğim sekiz dakikalık bir animasyonu önermek istiyorum herkese. Mutlaka izlenmesi gerekiyor. Nutuk gibi bir şey bana göre. Love, Death and Robots sezon bir, bölüm bir, Zima Blue.
Hmm. Zima Blue.
İçeriğini anlatmayacağım bile çünkü o kadar hızlı ve iyi anlatıyor ki zaten önerisini. Ama hayatın anlamı nedir veya ben kendi hayatımda anlamı kaybettim artık diyenler için sekiz dakikada hayatın anlamını onun için belki değiştirebilecek bir yapım mutlaka izleyin. Öneri köşem bu kadar. Bana katılmadığın bir klişe söyler misin?
Şimdi derler ya şarap gibi yıllanmış kadın diye. Bence bu erkekler için geçerli.
Hı. Kesinlikle.
Çünkü şarap gibi yıllanan şey aslında erkektir. Doğa kadınlara daha naziktir ama zaman erkekler için çalışır. Çünkü erkek belli bir yaşı, belli bir zamanı geçirdikten sonra olgun erkek olur.
Hı.
Olgun erkeğe kimse hayır demez ama bazı şaraplar çok yıllansa da içilmez.
Ozan, müthiş bir hikaye. Povetkin diye bir boksör var. iki binli yılların başında şampiyonluk kemeri için dövüşüyor. on birinci round artık gücü tükenmiş ve umutları tükenmek üzere. Round arasında antrenörünün ona yaptığı bir konuşma var. Diyor ki babanı özlüyor musun? Evet. Diyor ki babanı bu gece dünyaya geri getirebilirsin. Eğer sen çıkıp son roundu dövüşüp dünya ağır siklet şampiyonu olursan herkes senin adınla birlikte babanın adını anacak. Eğer baban ölümsüz olsun istiyorsan ve hatırlansın istiyorsan sen bu gece kendi adını ve kendi adınla birlikte onun adını tarihe yazabilirsin. Kalk ve babanı geri getirmek için dövüş diyor. Tahmin edeceğin üzere dünya ağır siklet şampiyonu oluyor iki kere Povetkin bu konuşmadan sonra. Ve aslında çok güzel bir anekdot ya. Evet, sevdiğimiz insanları ve özlediğimiz insanları biz kendi kalbimizde belki sonsuza kadar yaşatıyoruz ama başka insanların da bizi anacak kadar güzel şeyler bıraktığımız zaman arkamızda bizimle birlikte bizi yetiştiren insanların da ismini devam ettirmiş oluyoruz. Ve kendi neslimizin devamından da aynısını yapmasını bekleyerek nesiller boyu kendi hikayemizi ve sevdiklerimizin hikayesini anlatabiliyoruz.
Diyecek o kadar az şey var ki. Çünkü söylenmesi gereken şeyleri belki tek bir kelime bile kullanmadan Povetkin söylemiş.
Güzel.
Soru.
Hmm.
En samimiyetsiz bulduğum mesajlar.
Hmm. Ya ben şeylere çok takım. Forward edilen bayram mesajları, kandil mesajları, hayırlı cumalar mesajları toplu olarak gönderilmiş ve hatta bazıları onun altına toplu gönderilmiştir. Böyle bir samimiyetsizlik olabilir mi ya? Sen bütün listene toplu mesaj göndererek gerçekten bayramımı içten bir şekilde kutlamış mı oluyorsun gerçekten? Bu kadar saçma bir mantık olamaz gerçekten.
Tamam, onları da anlıyorum. Paylaştıkça çoğalır diye bir şey var mutluluk için ama mutluluk biraz özel olmalı ya. Bu kadar da böyle çok kez iletildi yazan şeylerle bayram seyran kutlanmasın ya. Ara iki dakika. Dayıcığım, amcacığım bayramın kutlu olsun. Yengem nasıl? Öpüyorum. Bitti. otuz saniye.
Bu ne mesajı biliyor musun? Bu kutlamamış olup da kara listeye girmeyeyim mesajı. Bu samimiyetsiz bir mesajdır. Bunun başka bir versiyonu da nasılsın, ne haber gibi samimiyetsiz mesajlar. O yüzden ben şunu çok seviyorum. Gerçekten nasılsın? Bak o kadar önemli bir soru ki bu. Gerçekten nasılsın? Bunu deneyin. Mesela sevdiğiniz birine gidin, gözlerine bakın ve deyin ki nasılsın ama gerçekten nasılsın?
Bunu duyduğunda emin ol karşındaki kişi bunu belki ilk defa duydu bu şekilde. Ve belki ilk defa uzun süre sonra kendine sormaya başlıyor. Ulan nasılım diye. Ve sana da gerçekten nasıl olduğunu anlatmaya başlıyor. Birisine gerçekten cevabını merak ettiğimiz soruları sormalıyız. Öyle yalandan, hikayeden, dümenden sorular sormamalıyız.
Doğru. Samimi bir soru soruyorum sana şimdi.
Hmm.
Özel olduğunu düşünüyor musun?
Özel olduğumu insan olarak.
Özel, seçilmiş.
Hmm. Düşünüyorum ya. Yalan değil yani. Ama Matrix filminin başlarında şöyle bir sahne vardır. Morpheus, Neo'yu ilk bulduğu zaman daha hapı vermeden önce bir soru sorar. Kadere inanır mısın diye sorar. Neo der ki inanmam. Çünkü kadere inanmak kontrolün bende olmadığını hissettirir bana. O yüzden inanmak istemem der. Morpheus seçilmiş kişi olduğuna inandığı herkesi bir kahin bir kadına götürür. O kahin kadının görevi de onlara bakar, falına bakar ve der ki seçilmiş kişi sensin veya değilsin. Bugüne kadar da kimse çıkmamıştır zaten. Kahin kadın bakar der ki Neo, üzgünüm. Ya seçilmiş kişi sen değilsin der. Neo'nun o ana kadar kendine bütün olan inancı böyle kaybolduğunu hissederiz o sahnede. Üzgün üzgün kapıya doğru yürümeye başlar. Kadın arkasından seslenir. Der ki Neo, unutma sen kadere inanmazsın. Neo bunu yanına alıp çıkar oradan aslında. Ve filmin kırılma anında şunu anlar. Seçilmiş kişi olmak için seçilmiş olmam gerekmiyor. Seçilmiş kişi olmak için seçilmiş kişi olduğuma inanmam gerekiyor. Anca bu şekilde olabilirim diye. Özel olduğuna inandığın zaman özel olabiliyorsun gerçekten. Bizden gücümüzü alan şeylere inanmak yerine bize güç veren şeylere inanmak bana hep daha pozitif geliyor. Özel olduğumu düşünmek benim daha fazla çalışmama sebep olduğu için, bu bana güç verdiği için evet özel olduğuma inanmak istiyorum ve böyle yapmalıyız diye düşünüyorum.
Hani hep sen dersin ya, yola inanmışlarla çıkılır, ikna edilmişlerle değil. O yüzden inandığımız yollarımız olsun.
İnandığımız yoldaşlarımız olsun.
Olsun.
Ozancım, yine ben ve saçma düşüncelerim. Şöyle bir şey fark ediyorum. Nişan yüzüğü etkisi diye bir şey olduğunu düşünüyorum. Özellikle erkeklerde. Kadınlar üzerinde ya bu adam birisiyle evlenmiş veya nişanlı, yani aile babası olabilecek, sorumluluk sahibi ve güvenilir bir imaj veriyor. Ve kadınların aslında bilinçaltında güzel bir mekanizmayı harekete geçiriyor. Ama bununla kalmıyor. Bende de iyi bir şey hareket ettiriyor. Yani birisini takıma alacaksak veya bir iş yapacaksak bu adamın nişan yüzüğü takması yüzde on bir ekstra krediyle geliyor gibi hissediyorum. Çünkü gerçekten çalışmak için oradadır ve pazartesi sabahı hani kafası dağınık gelmeyecektir. İş yapmak ve para kazanmak istiyordur ve zorundadır.
Ve aynı zamanda eğer bir hani küçük bir kız çocuğu var diye anlattıysa bu adamın savaşacak bir sebebi vardır, daha güvenilirdir gibi bir krediyle geliyor gibi geliyor bana. Sen ne düşünüyorsun?
Katılıyorum. Şimdi iş görüşmeleri dedik. İş görüşmelerinde de üniversite mezunu olup olmadığına bakılır ya.
Hı hı.
Aslında işe alım yapan birçok insan kaynakları uzmanı elbette okuduğu okula ve bölüme bakar ama üniversiteyi sorunsuz ve yıl kayıpsız olup olmadığına göre inceler. Çünkü oradaki önemli konu şudur. Üniversiteyi zamanında bitirebilmek senin hem disiplinli hem istikrarlı olduğunu gösterir. O yüzden bu kriterler önemli. Parmağında yüzük olan adamsa başka kadınlar tarafından bir hem cinsini evliliğe ikna edebilmiş, onun sorumluluklarını alabilecek güçte ve yine bir disiplinde olduğunu gösteriyor. İş sahibi tarafından da aslında biraz bence gaddar ama doğru. Bu adam evine ekmek götürmek zorunda. Bunun başka çıkar yolu yok. Bu adamın herhangi bir fantezide, herhangi bir rüyalar aleminde işi olamaz diye yapıyor.
Evet. Hı hı.
Ama şunu unutuyoruz bazen. Bu tarz yaklaştığımız kişiler bazen çok garantici, verilen sorumlulukların dışına asla çıkmayan, vizyonlarını bazen daraltan, sabah dokuz akşam beş işime geleyim gideyim yapayım, üretkenliliğim de kalmayı versin arkadaş diyen insanlar oluyor.
Hı hı.
Bunlar elbette önemli ama aslında önemli olan konu nişan yüzüğü değil. Hani annelerimiz derdi ya eskiden, evladım yap bu zanaatini, bitir şu okulunu, kolunda bir altın bileziğin olsun.
Hı.
Nişan yüzüklerinden ziyade altın bileziklere.
Güzel.
Ee Sercan Bey, sen nasılsın?
Bazen hüzünlü, bazen mutlu. Bazen güneşli, bazen bulutlu.
Hikayeden adamlar.
Sona erdi. Görüşmek üzere.